Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün gene sizlerleyiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün çok güzel bir maç olacağına inanıyorum. Hep beraber bakıp göreceğiz. Bugün school atlayacağım. Düşmanlarım içinden geçeceğim. Çok güzel bir maç olacağına inanıyorum. Umarım da öyle olur. Öyle olacağına çünkü gerçekten inanıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz YouTube'a yeni başladım. Ya birazcık çabuk büyümem için sizin abone olup like atmanız lazım. Bunu yapacağınıza inanıyorum. Esirgemeyeceğinizi de biliyorum. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Lütfen destek olmayı unutmayın. Evet, bakıyoruz. Atlayan var mı? Yani bizimle gelen var mı diye bakıyoruz. Şu an kimse gözükmüyor ama acaba biz hızlı indiğimiz için mi? Silah var ya. Atlayan oldu. Hadi bir silah ver ya. Allah Allah. Neyse, iş yapar bu. Şöyle bir vektör verse 10 numara olurdu ya. Yakın mesafe iyi giderdi burada. Ve derken vektör. Keşke başka bir şey isteseydim. Bekle öyle. Oo, pompalıyı almış. Gel lan buraya. Sen al şunu. Fazla zıplama. Zıplamak iyi değildir. Bir ses daha alıyorum. Geleceğim ona. Şöyle bir şuralara bakayım. Uzatılmış iyi oldu. Sen ne yapıyorsun burada ya? Arapmış bir de. Arapları severim. Öldürmeyeceğim sizi. Sonuncuyu bekleyeceğim. Buraya sadece 3 kişi mi atladı ya? Bir ses aldım. Geliyorum, bekle orada. Az önceki aldığımız uzatılmış değil miydi ya? Atladılar. Hadi bakayım. Sen bir öl. Şunları da hemencik bitireceğim. Bunlar çünkü çok yaşadı. Al sana bir. Al sana iki. Al sana da bir. Seni de unutmadım ha. Bir ses aldım dışarıdan.
Evet, nerede bu adam? Çok ses çıkarıyor. Dikkatli oynamak istiyorum. Dışarıda. Allah Allah. Kesin bu bot ya. Bot bot bu arkadaşlar. Önümde, karşımda. Ne uğraştırdı bizi ya. Neyse mermi alalım da lazım olur. Tava güzel oldu. Seviye 1 yelek olmamasından iyidir. Sen bir öl bakayım. Gördüm seni. Seni acaba nasıl öldürsem ya? Acaba bu tek mi? Bence bu tek değil. Bunun arkadaşları da burada. Ben anlamadım. School'dan geliyorum. Bir tane silah vermedi ya. Neyse bot gibi sıkalım da. Belki yer. Otomatiğe almadık silahı ya. Allah Allah, gene almadık otomatiği. Heh, şimdi oldu. Diğer sesi de aldım. Tam önümde. Gördüm seni. Sen de bir düş. Bunlar acemi mi çıktı anlamadım ki. Lootlayacağım seni. Çünkü gerçekten lootum yok. O 3x 10 numara oldu ya. Şimdi bunun arkadaşı nerede? Ses aldım sağda.
Yazık oldu ya adama ya. Çok basit öldürdük. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aslında bunları da iyi aldık mı bilemedim ki. Önümde silah sesi. Araba sesi de var solumda. İğrenç bir sprey attım. Kolsuzluğum tam tuttu ya. Ama bu sefer kaçamazsın benden. At şunları, at, at. Bunlar gereksiz şeyler. Çantayı biraz boşaltalım. O vurduğuma gideceğim. O bot değil de vurdum. Çünkü uzaktan bayağı o da bana sıktı. Neredesin sen? Acaba bunda ne var? Önümde adamlar önümde Uzi ile sıkıyor. Önümdeki evdeler. Bekleyin beni, geliyorum. Öldürmeyin birbirinizi. Abi Vektör çok iyi ya. Araba sesi arkamda. Bakmayacağım arkaya. Lan dürbüne basamadım. Ne yapıyorum ben ya? Bekle geliyorum ya. Bunlar bak. Lan. Al sana bir. Sen de atla oradan, atla atla. Al. Sazan işte ya. Atlayacağını biliyordum ya. İki ayak sesi var. Lan. Evet arkadaşlar, iki kişi hala orada. Onları çok kolay alacağım. Gördüm. Öyle kalın. Bunun adı AKM. AKM'den kaçamaz.
Ne yapıyor lan orada? Öyle kal. Buradasın. Hayır. Buradasın. Buradasın. Ya bak bir de kaçıyor ya. Ben kıyamam bu adama ya. Yalnız adam şu an öyle bir korktu ki arkadaşlar. Şuna bir oyun yapacağım. Sis nerede? Ben şu adama şimdi bir sis atacağım arkadaşlar. Ben ne dedim size? Sazan ya bu, bildiğin sazan. Adamın o lootu bayağı iyiymiş ya. Şimdi bize bir araba lazım. Ama maalesef garajda araba yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Önde bir araba gördüm ben. Bilerek sıktım ki dursunlar. Al. Bunlar da sazan. Adama arkadan ne sprey attık ya. Seni bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar ben bunları direkt rushlayacağım. Çünkü bunlarla oynarsam çok zaman gider orada. Önümde iki kişi. Of. Yalnız bunları çok iyi almadık mı arkadaşlar? Yalnız araba 10 numara oldu. Ayağımıza kadar arabayı getirdiler. Keşke Allah'tan başka bir şey isteseydim. Önümde motor. Ne yapıyorsun sen? Adama yazık oldu ya. Vallahi adama yazık oldu. Adama çok üzüldüm şu an. Biz arabadan uzaklaşalım da patlamasın. Arabamız da gitti. Zaten belliydi. O arabadan hayır gelmeyeceği belliydi. Yok ya, patlayacak ya. Çok tehlikeli. Boş ver. Almayacağım arabayı. Bilerek sıkacağım ki adam bana gelsin arkadaşlar. Büyük ihtimal geri gelecekler. Aynen.
Oo, tamam abi, sakin. Özür dilerim. Önümde. Sen bir düş. Ses aldım ağacın orada. Bomba atıyor. Senin bomban var da bizim yok mu? Tut şunu. Hadi be. Yalnız bu adam çok iyi oynuyor ya. Beni zorlayacak. Bekle bir canımı doldurayım ben. Bilerek sıkıyorum. Gözdağı veriyorum. O da aynısını yapıyor. Sis attı o büyük ihtimalle. Aynen sis attı. Oy, alıyordu beni az kalsın ya. Yalnız adama helal olsun arkadaşlar. Gerçekten beni çok zorladı. Ama maalesef biz ondan daha iyiydik. En azından adam şansını denedi. İçinde kalmadı en azından. Bilerek yattım. Adam gördüm ileride çünkü. Aynen adammış. Sana bir güzel bir sprey atalım. Of. Yalnız 10 numara sprey atmadık mı? O adama direkt rushlayacağım arkadaşlar. Çünkü zaman kaybı yaşamak istemiyorum. Zaten oyunda az kişi de kalmış. Araba sesi solda. Hadi be. Yalnız bu başka gruptu galiba. Aynen başka grup. Hemen solumda. Tam karşımda. Gördün mü? Sen bir düş.
Direkt adam üstüne rushlayacağım arkadaşlar. Arkadaşı da taşın orada çünkü. Zaman kaybı yaşamak istemiyorum. Bunları da güzel aldık. Çok ince bir ses aldım bölümde. Yanlış mı aldım acaba? Aynen adam. Ne yapıyor ya bu? Bombayı çekti. Adama bak ya. Bizi bombayla öldürecek. Nerede bu ya? Gördüm seni. Gördüm seni, öyle kal. Birini düşürdüm arkadaş. Hemen rushlayacağım ona. Hop haydi bakayım. Bence güzel maç oldu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.